Önceki videoda bitirdiğimiz bu A L U tasarımının şimdi üstüne ve altına A ve B sayılarını kalıcı olarak tutacak register'lar yapmamız gerekiyor. A L U'nun içerisine verileri koymak için bu dip switch denilen sekiz bitlik switchler ile bir devre yapmıştık ve bununla beraber biz iki adet sekiz bitlik sayı A ve B sayılarının içerisine verip yine bunun gibi benzer bir L E D array ile verileri okuyorduk ama bizim asıl yapacağımız bilgisayarda bu iki sayının iki farklı register dediğimiz içerisinde kalıcı olarak en azından elektrik sistemde olduğu sürece veri tutabilen modüllere ihtiyacımız var. Bu iki modüle farklı zamanlarda iki farklı sayı eklediğimiz zaman, depoladığımız zaman bu iki sayının bizim buradaki aritmetik lojik ünitemizde hesaplandığını ve sonrasında bu A L U'dan çıkan verinin yine bu registerlardan birisine depolanabildiğini göreceğiz. Bunu programlayacağız ve bu şekilde aslında biz ard arda farklı matematiksel işlemler ya da bitwise işlemler yapabilen bir sistem yapabilmiş olacağız. Bunu da yaparken kullanacağımız çip yetmiş dört L S yüz yetmiş üç register çipi. Bu çipin olayı içerisinde dört bitlik veri depolayabiliyor olması ve içerisinde veri depolaması için kullanabileceğimiz bir clock pini, yani bizim işlemcimizin saati her sinyal verdiğinde içerisinde depolamasını yapacak. Bizim bütün diğer sistemlerimizle sync halde tutacak pin. Bir reset pini, bir içerisine veriyi yükleme enable pini, bir de içerisinden veriyi okuma pini bulunuyor. Bizim yapacağımız register'ın sürekli olarak hem veri çıkışı verebiliyor olması lazım. Çünkü yine dediğim gibi bu register'lar dört bitlik olduğu için bu register'lardan iki adet bize ihtiyaç var. Bunlar sürekli olarak bize veri çıkışı verecek buradaki A L U'lar için. Sürekli olarak bu register'ların içerisindeki veriler bizim buradaki A L U'muzun içerisine girecek. Ama eğer biz istersek bu register'ların içerisindeki veriler tekrardan bus'ın üzerine gelebiliyor olacak. Yani ana işlemcinin diğer komponentler arasındaki verilerin birbiri arasında akabilmesi, değiş tokuş edebilmesi için gerekli olan o bus'ın üzerine verebiliyor olacak. Biz istediğimiz zaman aynı şekilde aynı bus üzerinden veri de okuyabiliyor olacak. O yüzden bunun için bize bir tane de yetmiş dört L S iki yüz kırk beş çipi gerekiyor. Bu çipte bizim sekiz bitlik verimizin o anda içerisinden veriyi dışarı çıkarıp çıkarmayacağını, bir yandan bir tarafa geçip geçmeyeceğini kontrol ediyor. Yani aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağıya verinin akıp akmayacağını kontrol ediyor. Biz bu çipi de kullanarak buradaki register'ların çıktısı, çıkış verisi o anda bizim bus'ımıza akacak mı, akmayacak mı bunu kontrol edeceğiz. Bunu da yine bir breadboard'un üzerine inşa ederek başlayacağız. Yapacağımız devrenin diyagramı da aşağı yukarı şunun gibi olacak. Şimdi bizim bir gate'imiz olacak. Bu demin bahsettiğim yetmiş dört L S iki yüz kırk beş çipi. Buradan aşağıdan sekiz bit girişi ve yine aynı şekilde sekiz bit çıkışı olacak. Ve bir bitlik bir enable pini ile alttan giren verinin üste çıkıp çıkmayacağını kontrol edecek. Aynı zamanda bizim bir de sekiz bitlik bir register'ımız olacak. Bu register tabii ki iki tane dört bitlik register'da oluşacak. Bu yine bahsettiğim yetmiş dört L S yüz yetmiş üç çipiyle yapacağız bunu da. Ve bu çipin bir adet clock saat pini, bir adet write enable yani yazma pini içerisine verdiğimiz sekiz bitlik veriyi depolayacağını o anda söyleyen yazma pini. Bir master reset yani buraya sinyal geldiği zaman içerisindeki veriyi sıfırlayan bir pin. Bir de out enable pini olacak. Out enable pini sürekli aktif olacak. Buraya sürekli bir voltaj gelecek. Böylece içerisindeki veri sürekli dışarıya akacak. Ve biz bunu alıp gate'imizin içerisine vereceğiz. Aynı zamanda bu bir yine L E D array'imize gidecek. sekiz bitlik bir L E D array'i. Burada benim register'ımın içerisinde ne olduğunu her an görebiliyor olacağım. Bu şekilde benim breadboard'da kuracağım devrenin üzerinde. Ve aynı zamanda bu sürekli akan, sürekli çıkan veri A L U'mun A portuna gidecek. Clock buradaki yine benim sistemimdeki clock hattına bağlayacak. Tüm üzerinde clock pini olan çiplerimin clock pinleri hepsi tek bir clock hattına bağlı olacak ve bu clock hattı da beş yüz elli beş çipleriyle kuracağım bir saate bağlı olacak. Buradaki write enable ise write enable pinime bağlı olacak. Bu benim kontrol pinim. Kontrol üniteme bağlı olacak pinlerden birisi bu. Benim kontrol ünitem o anda bu register'a veri yazılıp yazılmayacağını kontrol edecek. Benim buradaki sekiz bitlik gate'im ve register'ımın input ve output'ları bu şekilde.
Ana bus hattına bağlı olacaklar. Buradaki enable pin'de, yani register'dan, benim register'ımdan veri okumamı sağlayan pin de aynı şekilde A, read, enable. Burada A dememin sebebi bu burada yaptığımız, çizdiğimiz diyagramın A register'a ait bir diyagram olması. B register yaparken ise, yani buradaki B sayısını tutacak olan register devresini yaparken ise buradaki şu read enable sinyalinin aktive edeceği şu bus'a ihtiyacımız olmayacak. Çünkü B register'ın içerisine yazdığımız veriyi sonrasında okumamızı gerektirecek bir instruction'ımız yok, komutumuz yok. B register'ın içerisinde sadece veri yazmamız ve bu verinin L E D üzerinde gösterilip A L U'ya verilmesi gerekecek. O yüzden biraz daha az komponent kullanacağız orada B register'da. Son olarak da onu da yazmam gerekirse şuradaki master reset de yine benim bütün master reset pinine sahip olan çiplerimin aynı hattına bağlı olacak R S T. Bu R S T hattına bir sinyal gittiği zaman da benim bütün hafıza işlevi gören çiplerimin içerisi sıfırlanacak ve baştan başlayacak gibi olacak sıfırdan. Bir nevi yeniden başlatma sinyali gibi düşünebiliriz sistemi. Yapacağımız devre bu. Tabi burada biz çok daha fazla sayıda kablo kullanacağız. Çünkü şuradaki çizdiğim mavi renkli hatların hepsi sekiz bitlik hatlar. Ve biz bunun için sekiz adet kabloyla her birini birbirine bağlamamız gerekecek. Bunu yaptıktan sonra içerisinde veri yazıp okuyabildiğimizi test edebileceğimiz küçük bir yine devrede yapacağız altına. Yine bu switchler ve L E D'ler yardımıyla. Ondan sonrasında bunu A L U'muzun tepesine A register'ımıza yerleştireceğiz ve bağlayacağız yine A L U'muza.